Ama iş namaza gelince dur ya daha vakit var diyor yani. Bak bakalım vakit var mı hayatına? Ben kırk yaşındayım. Şöyle arkamı dönüp bakıyorum. Bir buçuk dakikada anlatırım size hayatımı. Bir buçuk dakika. Okuttuğum talebelerden biri öyle söyledi. İstanbul'da bir röportaj yaptılar benimle. Hocam dedi kısaca kendini anlatır mısın demiş bana. Biz de kısa olsun diye bir dakika kırk iki saniyede anlatmışım. kırk yılı. kırk yılı bir dakika kırk iki saniyede anlatmışım. Dinledim, aha da bu kadar dedim benim hayatım zaten. Yani anlattığım hayatta bu kadar. Sen kırk günü kırk yılı tek tek saymaya bakma. İşe yarar kısımlarına bak. bir dakika kırk iki saniye benim hayatım. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki cennettekilere soracaklar dünyada ne kadar kaldınız? Cennettekilere inşallah biz onlardan olacağız. Ne kadar kaldınız dünyada? Vallahi ayet bu ayet. Ben size şimdi hikaye gibi anlatıyorum ama bu ayet. Numarasını bilen varsa hafızlardan söylesin bana. Ki siz de gidip evde bakın. Ne kadar kaldınız dünyada diyecekler melekler. Vallahi bir gün ya da bir günden daha az diyecekmişiz. Siz onu gidin sayanlara sorun diyecekmişiz. Ayet bu. Bir gün ya da bir günden biraz daha az kalmışız diyecekmişiz. Kur'an'da yazıyor beyler bu. İşte bizim hayatımız bu. Bu kadar. İşte o hayatın içerisinde Allah günde bir saat namaz için istedi bizden. Senede bir ay oruç için istedi. <clears throat> Ben bunu anlatmayacaktım ha. Başka bir şey anlatacaktım buraya çıkarken. Buraya girdik yani. Burada ba- bağlandı mesele. Demek ki buna ihtiyacımız varmış. Allah bunu anlattırdı. Evet. Peygamberimizle alakalı konuşacaktık. E, namaz, peygamber diyor ki namaz benim iki gözümün nuru diyor yani. Ondan derdimiz o. Ezan vakti geldiğinde Efendimiz hadi Bilal ezan oku demezmiş. Hadi Bilal kalk ezan oku demezmiş. Erihna ya Bilal. Hadi Bilal kalk da bizi serinlet dermiş. Namaz iki, iki gözümün nurudur benim dermiş Resulullah Aleyhisselam. Bizim de öyle mi? İki gözümüzün nuru mu? Biz sırtımızdan bir an önce atacak bir yükmüş gibi bakıyoruz. Adam diyor ki evde ya da hanım ablalar da diyor bunu. Oh oh diyor, namazı diyor kıldım rahatladım, dizi filmi daha rahat seyredebilirim diyor. Yani sanki mecburiyetten mesaisi varmış da namazda bir an önce kurtulmuşum gibi. Öyleyiz hepimiz ya, ben de öyleyim ya. Dün akşam bir genel müdürle yemekteydik. Oh oh diyoruz, o namazı kıldık rahatladık diyoruz. Yani rahatladık yani, oh tamam hani akşam eve gidince rahatça yatalım derdimiz yok yani. Sırtımızdan attık. Hep öyle bakıyoruz. Allah bizi peygamber gibi namazı sevenlerden eylesin yani.